Sen bana Mert'i getir dediğinde ben bunu Mert'e aktardım, inanılmaz derecede mutlu oldum. Sen de ona aktar, neler hissettiğimi söyle. Söyle, konuşun. Anlat.
Çok sağ ol Mert. İyi ki geldin. İyi bir şey yaptın sen. Nasılsın?
İyi, iyi, iyi. Söyle, söyle.
İyiyim Sinan abi. Sen nasılsın?
İyi.
İyi. Ay çok fena oldum ben ya, etkilendim bayağı. Sonuçta baba evlat, ne demişler? İğne iplik, et tırnak. Sonuçta evlat babayı çok özledi, baba da evladı özledi.
Sen nereden biliyorsun?
Ne, nereden?
Babasının Mert'i özlediğini.
Ben olayların hep içindeyim ya. Sonuçta baba evladı özler yani, bu kural.
Evet. Doğru söylüyor. Ne kadar kızgın, öfkeli de olsak, değil mi? Bazı şeyleri affetmeyi bilmeliyiz. Hele bu koşullarda.
Evet, evet. Kader ama unutalım artık bütün bunları.
Mert! Oğlum!
Cemil? Bunun bu hapishanede ne işi var?
Seni çok özledim Mert. Niye hiç ziyaretime gelmiyorsun? Beni hiç mi merak etmiyorsun oğlum?
Bana oğlum deme.
Oğlum yavaş. Ona sakın oğlum deme. Ona oğlum deme.
Yasemin ne oluyor?
Ben sana anlatacağım her şeyi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Seni bu yaşa kadar ben getirdim. Ben büyüttüm oğlum.
Ne büyüttün ya? Ne büyüttün sen? Sen beni yalanlarıyla büyüttün. Sen beni gerçek annemden kopardın. Sen katilsin. Katil!
Nankör. Nankör! Emeklerimin karşılığı bu mu olacaktı?
Sakin ol.
Sensin nankör. Ne emeği verdin sen bu çocuğa? He? Ne emeği verdin? Sen bu çocuğun hayatını mahvettin.
Ne oluyor orada mahkumlar koğuşa?
Ne oluyor burada Yasemin?
Sinan sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bunu daha önce... Hayır, hayır, hayat memat bu. Sinan, Sinan, Mert senin oğlun.
Ne?
Öz be öz. Gerçek kanından canından. Mert senin oğlun.
Ne diyorsun sen Yasemin?
Senin o, senin. Ya Sinan.
Mert! Mert!
Sinan ne olur bak sana fenalık yapabilir. Ya Cemil'e inanma, duydun mu? Zarar verebilir. Memur Bey!
Ne oluyor?
Kimsin lan sen?
Hop dedik.
Bas lan geri! Kimsin sen?
Sakin. Anlatacağım.
Başla bakalım.